Örneğin Pavlus hakikaten İncil'in e, çoğunu, yani bugün İncil dediğimiz Hristiyanların inandığı kitap olarak aynıdır bütün mezheplerde. Katolik, Ortodoks, Protestanlar olmak üzere hepsi aynı yirmi yedi bölümlü İncil kitabını okuyorlar. Acaba Pavlus bu İncil kitabının çoğunu mu, onun yazıları çoğunu mu oluşturuyor? Hiç de öyle değil. Öyle bir kanı var ama hiç de öyle değil. Çünkü Pavlus'un yazılarını e, sayfalar olarak İncil'i oluşturan, yani beş yüz aşkın, yani Türkçe e, tercümesinde beş yüz aşkın sayfalık bir kitaptır. Ve bu beş yüz sayfadan Pavlus'un yazıları sadece yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Demek ki Pavlus'un yazmadıkları yüzde yetmiş beşini oluşturuyor. Dolayısıyla hani Pavlus'un bir etkisi olduysa bunun ancak e, dörtte biri olur. Ve Pavlus'un bütün yazdıklarını e, yani bu tezi öne sürenleri cevaplandırmak üzere e, İncil'den çıkarırsak veya yok sayarsak aslında elde kalan Pavlus'un öğrettiklerinden hiç de farklı değil. Birazdan umarım e, beraber e, konuşurken ortaya çıkacağı gibi. Şimdi bu bağlamda örneğin e, İncil'in e, Pavlus'a ait olmayan kısımlar yüzde yetmiş beşi yetmiş dördü oluştururken örneğin dört müjde ki e, İncil'in e, omurgasını oluşturuyor. Dört müjde İncil'in yüzde kırk ikisini oluşturuyor. Dolayısıyla çok önemli bir e, rolü var bu yazıların. Elçilerin İşleri bölümü ki ona da çok önem veriliyor. Ancak yüzde on biri ve Pavlus'un yazdıklarıyla Elçilerin İşleri ki önemli bir bölümü de Pavlus'tan bahsediyor. O Pavlus'tan bahseden bölümlerle beraber yine de yüzde otuz üçü, İncil'in yüzde otuz üçü ki bu da diğer havarilerle aynı oran demektir.
Sanırım problemlerden bir tanesi özellikle o bahsettiğin kuşku babaları, hani on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bu kişiler ve İncil'i sorgulamaya başlayan kişiler, bugünkü bizim sahip olduğumuz kaynaklara sahip değillerdi örneğin. Yani e, hani özellikle e, yine e, bir iddia yapılıyor e, Pavlus'la ilgili. Hani bir, bir şekilde e, bir kahraman yarattı İsa'dan veya Helenistik bazı özellikler e, ona yükledi e, şeklinde. Halbuki e, şimdi biliyoruz ki aslında e, Pavlus'un yazılarında örneğin e, Kumran e, tarikatında bulduğumuz, yani e, özellikle Ölüdeniz tomarlarında bulduğumuz veyahut İsa'dan önceki dönemde, e, özellikle İsa'dan önce üçüncü ile birinci yüzyıl arasındaki bulunan dönemdeki görüşlere çok fazla benzer görüşler var. E, sanırım Bunun dezavantajı vardı o, o dönemde ve bugün çok daha fazla e, antik doküman ve belgeye sahip olduğumuz için aslında Pavlus'un birçok yerde e, kendi e, birikimini kendi kültüründen ve kendi teolojisinden, İbrani teolojisinden aldığını e, görmekteyiz.
İncil'in içerisinde Pavlus'a dair e, bence bu konu çok önemlidir. Diğer havarilerin, özellikle on ikilerin teyit sözleri vardır. Ve bu e, teyit sözleri de çok önemlidir. Çünkü Pavlus özellikle havarilerden yetki alarak ve havarilerin, yani on iki havarinin, özellikle on iki havarinin içerisinde üç havari çok önemli bir rol alıyorlar. Bunlar Petrus, Yakup ve Yuhanna. Yakup, Yuhanna'nın abisi ama e, erken erken dönemde öldürülüyor. Bunun yerine bu sefer bir başka Yakup geçiyor. O da e, İsa'nın kardeşi Yakup'tur. E, bu üç havari bir anlamda yönetim kurulunu oluşturuyorlar. E, havariler mü- müessesesi. Ve e, Pavlus özellikle onlardan yetki alıyor. Bunu hem Pavlus kendisi anlatıyor hem de örneğin e, Kudüs Konsili'nde e, Yakup tarafından, Petrus tarafından nasıl teyit edildiğini görüyoruz. Hem, hem de en önemlisi, yani e, havarilerin başı sayılan Petrus, Pavlus'u çok güçlü bir e, ifadeyle, bir destek e, cümlesiyle kendi ikinci mektubunda teyit ediyor ve şöyle bir şey söylüyor, e, özetle Pavlus'un kendisine verilen bilgelikle size yazdığı mektuplar var ve bu mektuplar öbür kutsal yazıları gibi kimileri tarafından çarpıtılıyor. Dolayısıyla çok önemli şeyler söylüyor. Birincisi, bizim konumuzla ilgili en önemlisi, diğer işte sapkın öğretiler yaymaya çalışılan, çalışanlar yazılı çarpıtıyor. Onlar çarpıttığına göre Pavlus çarpıtmıyor. Dolayısıyla İncil'in temelini çarpıtan kendisi değildir. O İncil'in özüne bağlı kalıyor. İkincisi, Pavlus'un yazılarını diğer kutsal yazılar gibi diyor. Yani eski ahitten bahsediyor. Tevrat'tan, Zebur'dan, Nebilerden. Onları, Pavlus'un yazılarını ve öğretilerini aynı seviyeye getiriyor. Üçüncüsü, Pavlus'un bütün mektuplarında diyor. Dolayısıyla Petrus, Pavlus'un bütün yazılarını kabul ediyor. Yani bu çok güçlü bir teyittir ve elimizde çok somut bir kanıttır. Herkes aynı şekilde okuyabiliyor. Tabii ki kuşku babaları bunu da çürütmek için kendi ceplerinde, masanın altında başka bir şeyler arayacaklar ama bunlar kendi hayallerinden başka bir şey değildir aslında.
Petrus yaklaşık bir altmış beş altmış altı yılında şehit edilen bir kişi. Onun vasiyetnamesi bir nevi o mektup ve O mektubu yazarken artık Pavlus tüm külliyatını yazmıştır. <laughs> Yani dolayısıyla orada çok net bir ifadeyle aslında Pavlus'un tüm külliyatını e, kutsal yazı olarak görmekte Petrus. Tabii bu o kadar net bir bahis ki senin de dediğin gibi zamanla işte e, kuşkucular, işte efendim e, ikinci Petrus işte orijinal bir yazı değil, ondan sonra Petrus'a ait değil, ondan sonra aslında e, ikinci yüzyılın başlarına ait vesaire gibi çeşitli iddialarla hani Petrus, ikinci Petrus mektubunun yazılışını daha geç bir tarihe e, sürekli atmaya çalışıyorlar. Ama tabii burada da problemler çıktı zamanla. Neden? Çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam Clement'in Korint Kilisesi'ne yazdığı mektupta ki doksan beş yılında yazdı. E,
Yani altmış ile doksan beş yılı uzmanlara göre.
uzmanlara göre Clement e, Korint Kilisesi'ne mektubu doksan ila doksan beş yılında yazdı ve orada e, ikinci Petrus'tan motamot bir alıntı yapmaktadır veya bir cümle kurmaktadır ve bu cümlenin örneği Clement mektubu dışında bir tek ikinci Petrus mektubunda bulunmaktadır. Bu da bize neyi gösteriyor? Yani ikinci Petrus mektubu doksan yılından veya seksen beş yılından önce en azından yazılmış olması gerekir ki yoksa nasıl Clement aynı cümleyi orada kullansın? Dolayısıyla çok net bazı bahisler var İncil'e baktığımızda ama bu net bahisler oluşunca o zaman sanki misyon şey olmaya başlıyor. Hani bir şekilde e, bu yazıları e, ekarte etmeye çalışalım veya daha geç bir döneme itmeye çalışalım gibi bir taktik kullanılıyor sanki.
Bunu Mesih İsa'nın sözleriyle söyleyecek olursak çok bu, buna cuk diye oturan bir ifade var. Diyor ki gözünüz bozuksa bütün bedeniniz karanlık olur. Buna göre içinizdeki ışık karanlıksa ne kadar korkunçtur o karanlık. Yani hangi gözle baktığımıza göre her şeyi yok etmeyi, yıkmaya çalışan bir gözle, yoksa İsa Mesih'in sevgi dolu mesajını, bütün insanlara bu kardeşlik mesajını, düşmanınızı seveceksiniz mesajını, birbirinizi benim sizi sevdiğim gibi seveceksiniz mesajını bir çırpıda, bir hamleden yok ederler sanki ve bütün bu kuşkuları öne sürerek e, güya yok İsa'nın orijinal mesajına dönmek istiyoruz ama hem İsa'nın orijinal mesajını yok sayarlar hem de Pavlus'un havarilerin teyidiyle, dolayısıyla İsa'nın teyidiyle yaydığı mesajı yok etmeye çalışırlar. Dolayısıyla ışık yerine karanlık saçarlar etrafa.